Kalça protezi, kalça ekleminin bozulan yüzeylerinin değiştirildiği bir cins ameliyattır. Eklemi oluşturan yüzler kireçlenme nedeniyle, geçirilmiş kırık nedeniyle ya da başka bir hastalık nedeniyle bozulduğu zaman eklem kaygan olarak hareketini yapamaz hale gelir. Bu nedenle kalça ekleminin yüzeylerinin değiştirilmesi gerekir. Kalça protezi bin dokuz yüz yetmiş yılından beri dünyada uygulanmakta olan bir ameliyattır. Tabii o yıldan günümüze kadar teknolojinin gelişmesine paralel olarak protez tipleri de gelişmiştir. Bugün çimentolu kalça protezleri, çimentosuz kalça protezleri, doğrudan yüzeyi değiştiren kalça protezleri şeklinde pek çok çeşitleri vardır. Kullanılan malzemeler, protezin ana gövdesi titanyum ya da krom kobalt alaşımı olabilir. Asıl burada önemli olan protezin eklem yapan yüzeyleridir. Özellikle son on senede ortaya çıkan seramik yüzeyler, aşınmanın oldukça azaldığı yüzeyler olup protezin de ömrünü uzattığı için son dönemde genç hastalarda tercih edilen protez yüzeylerinden biridir.